Merhaba dostlar, bugün sizinle birlikte çıt çıt toka yapacağız. Bu çıt çıt tokamız da gelincik şeklinde olacak. Lastik tokasını yapmıştım. Şimdi de çıt çıt tokaya uygulamak istedim. Ama bu sefer farklı bir gelincik yaptım. O diğer modeli de e, açıklama kısmına eklerim. Bu gelincikle o gelinciğin örgüsü farklı. Evet, çıt çıt tokamızı yapacağız ve üzerine bu gelinciğimizi oluşturacağız ve buraya silikon tabancasıyla yapıştıracağız. İlk önce çıt çıt tokamızı kaplayarak başlayacağız. altı santimlik bir toka kullandım çünkü gelincimiz biraz büyük. Bu yüzden altı santimlik tokaya uygun. Tığım bir nokta yedi. Makasımız var ve iplerimiz var. İplerimizde çıt çıt tokayı kaplamak için yeşil rengi kullanacağım. Çiçeğimiz için de sarı, siyah ve kırmızı renklere ihtiyacımız var. İlk önce çıt çıt tokamızı kaplayarak başlayalım. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu çıt çıt tokanın bu kısmı delikli. Bu kısım delikli olduğu zaman şu şekilde deliğe örerek devam edebiliyorsunuz. Eğer ki delikli değilse onu da göstereceğim şimdi size. Ee, videoda eklerim hani daha ayrıntılı görebilmek için. Çünkü iki sırayı tamamını örmeyeceğim. Şimdi şöyle bir başlangıç ilmeği yaptım. Ondan sonrasında şuradan hemen başlıyoruz. Şöyle açık kısmı sağ elimizde de olacak şekilde üst tarafından sık iğne yaparak başlıyoruz. Evet, tokamızın arasından geçirdik, çıkarttık. İkisini birlikte alıyoruz. İki tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi pardon, şu ipimi de bir alttan bir kez yürüteyim. Evet, iki tane sık iğnemi yaptım. Eğer şimdi burada deliğimiz yoksa bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Diğer tarafa geçiyoruz ve şu ipimizi de alttan yürüterek burada sık iğneler yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde şöyle dolanıp tekrar buraya geliyoruz. Buraya geldiğimizde şu yaptığımız zincire başını bir tane dolayarak şöyle şurada gösteriyorum zincirin üstüne yapacağınızı üçünü birden çekerek çakma sık iğne yapıyorsunuz. Bunun üzerine dört tane çakma sık iğne yaparak diğer tarafa geçip ilk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı yaparak bitiriyorsunuz. Ama bunu açıklama kısmına ekleyeceğim nasıl e, hani kaplamanız gerektiğini. Burada da kısaca göstermiş olayım. Şimdi bu delikle nasıl yapacağız ona bakacağız. İki tane sık iğnemizi yaptık. Ondan sonrasında bu deliğin arasından tığımızı geçiriyoruz. İpimizi çıkarttık. İkisini birlikte alıyoruz. Bu şekilde üç tane sığdırabiliyorum ben. iki, dört de sığdırabiliyorsanız siz dört tane de yapabilirsiniz. Hatta bir tane deneyim tekrar yanınızda. Hatta Evet. Biraz dördüncü de zorlansa da evet çıkartabildik. Evet, şimdi bu tarafı yapmış olduk. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta sık iğneler yaparak devam edeceğiz. Bu sık iğnelerin sayısı önemli değil. Çünkü elinizdeki iplik farklı olabilir. Ben koton iplik kullanıyorum. Ama şimdi elinizde mesela ipliğiniz var. E, bu ipliği değerlendirmek istiyorsunuz ama daha kalın. O zaman daha az sık iğne olması gerekir. Bu yüzden toplamda kaç tane sık iğne olduğunu söylemiyorum. Yani ben de şöyle bakarak alt taraftan e, tokamız görünmeyecek şekilde kaplamamız gerekiyor. Evet, bu şekilde örerek devam ediyoruz. Sonra açıyoruz. Şurası biraz bol oldu. Şu kısımda biraz daha fazla sık iğne yapmamız gerekiyor. Evet, şurası düzgün olmadı. Dönüş kısmının kapanması için birazcık daha sık yapmamız lazım. Evet, şöyle bir kapatalım. Bakın. Evet, kapanmış durumda. Şuraya bir iki tane daha yaptıktan sonra kapatarak devam edebiliriz. Evet, kapatıyoruz. Şimdi bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İki sıradan oluşuyor. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama çiçeğimiz gösterişli. O yüzden iki sıra olduğunda birazcık daha kalın duruyor. Yani şöyle yapıştırdığımız zaman daha güzel duracak. O yüzden iki sıradan oluşacak şekilde yaptım ben. Size de o şekilde tavsiye ederim. Ama böyle tek sık iğne olarak da bırakabilirsiniz. Mesela ipiniz yetişmedi. Bir sıra şeklinde de olsa hiçbir sorun olmaz. İlk yaptığımız sık iğneye geliyoruz şimdi. Şöyle bir kaydırma yapıyoruz.
Şu ipimizi de birazdan keseriz. Şimdi ikinci sıramıza başlayalım. Bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki sık iğnemize kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu köşe kısımlarında, bu kısımlarda birazcık daha gerdirmemesi için ikişer ikişer yapmam gerekiyor. Aynı yuvaya tekrar yaptım. Bir tane zincir çektim. Yandaki yuvaya yaptım. Tekrar aynı yuvaya yaptım. Artırma yapmış gibi oluyor yani burada. Bir tane zincir çektim, yanındakine yaptım. Bir zincir çekiyorum, yanındakine yapıyorum. Sadece iki tanesini de yapmam yeterli oluyor. Bir zincir çekiyorum. Şimdi her bir yuvaya birer tane şeklinde devam edeceğim. Şimdi videonun uzamaması için bu sırada kapatacağım. Daha sonra gelinciğimize başlayacağız devamında. Evet, bu şekilde devam edelim. Her bir yuvaya bir tane. Kaplamayı yaptık. Şimdi e, gelinciğimize geçebiliriz. Gelinciğimiz çiçeğimizin ortasında sarı renkle başlayacağız. Hemen sihirli halka yapmamız gerekiyor. Şöyle parmağımızı tutuyoruz. Orta parmağımızın etrafına sardık. Şöyle arasından geçirdik ve sabitledik. Parmağımızdan çıkartıyoruz. Şimdi bir zincir daha çekerek sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamın arasından çıkarttım. İkisini birlikte alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir, iki, bir zincir çektim. Üç, bir zincir çektim. Dört, bir zincir daha çekiyorum. Buralarda kafesler oluşturmuş oluyoruz. beş tane oluşturacağız. Şöyle sıkıladık. Şimdi bir zincir çektiğimi de burada zincirimiz vardı. Zincirimizin içine batacağız. Evet, şöyle çıkarttıktan sonra diğerinin arasından geçirip kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Şimdi siyah rengimizle devam edeceğiz. Bir sırada siyah renk yaptıktan sonra kırmızı ipimizle yapraklarını oluşturacağız yaprağımızın, çiçeğimizin. Şimdi şurada oluşturduğumuz kafese batırıyoruz. Şöyle siyah ipimizi sabitledik.
Şimdi bir, iki tane daha zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batırdım. İkisini birlikte çıkarttım. Sık iğne yaptım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi yine aynı yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. İki tane yuva oluşturmuş oldum. Bir, iki zincir çekiyorum. Yandakine geçtim. Bir, iki zincir. Tekrar aynısına. bir, iki, üç, dört oldu. iki zincir çekiyorum. Yandaki on taneyi çıkartacağız bu şekilde. beş, iki zincir çektim. Aynı yuvaya batırıyorum. Pardon, ip takıldı. altı, iki zincir çektim. Yandakine geçiyorum. yedi, bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya batırıyorum. sekiz, iki zincir çektim. Yandakine geçiyorum. dokuz, bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya batırıyorum. on. Şimdi zincirimize, zincirimizin üzerine batırıyoruz, içine değil. Kaydırmamızı yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. Bir tane zincir çek, çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpleri biraz sonra toparlayacağım. Şimdi gelinciğimizin yapraklarına geçelim. Şöyle sabitledim. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Şöyle yaptığımız yuvaların içerisine sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere batırıyorum. Şimdi kafesler yapacağız. Birinci kafesimiz oldu. İki tane zincir çekiyorum. Yanındakine geçiyorum. iki, bir, iki zincir geç çekiyorum. Yanındakine bir, iki tane zincir. Evet, şimdi üst sıraya geçtiğimizde bir, iki, üç, dört tane oldu. bir, iki, tekrar yanındakine. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve döndürdüm. Şimdi ilk yaptığımız şu kafesin içerisine yaptık. Birinci kafesimiz. iki tane zincir çektim. Yanındakine ikinci, üç, dört ve beş. Şimdi bir, iki, üç başa geldiğimizde üç çektik ve döndürdük. Tekrar şu kafesimize bir, iki tane zincir çektik. Diğer kafese. beş tane kafes olacak. Her bir sırada beş kafes. Sayarak gidebilirsiniz. Bu şekilde ilk yaprağımızı öreceğiz. üç tane çekiyorum başta. beş sıradan oluşacak. Evet, şimdi bir sayalım. bir, iki, üç, dört. Son sıramızı örüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki. Kafeslerin içerisine direkt batıyoruz. Zincirlere batmamıza gerek yok. bir, iki. Evet. Beşinci sıramızı da yaptık. Beşinci sırayı yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. Bakın şu kafesimizin şu orta kısmına geldik. Kaydırma yaptık. Aşağı inmemiz gerekiyor. İki tane şuraya kaydırma yaptık. Ve bu en son yaptığımız kafes için oraya bir kaydırmayla bitiriyoruz. Evet. Bir tanesini oluşturmuş olduk şimdi. Diğer yaprağımızı yapacağız. bir, iki, üç tane. Yanındaki bir, iki, yanındaki bir, iki, üç. Şimdi döndürdük. Şu arka kısmından da alacağız. Yine beş yapacağız ama iki tanesini buradan yapıyoruz. Evet. bir, iki, bir, iki. Şimdi şu alttan diğer taraftan aldığımız yerden yine aynı şekilde yaptık. üç, dört ve beş. bir, iki, üç. Şimdi bu tarafta iki sıra oluyor, bu tarafta bir sıra oluyor. Biz bu tarafa göre sayacağız şimdi. üç ile döndüm yine. Yine aynı işlemi uyguluyorum artık. beş tane kafesim var. Başlangıç kısmından üç sırayı sayarak yapacağız. Şimdi mesela bir, iki, üç sıra oldu. beş sıra yapacağız toplamda. bir, iki, üç.
beş kafesi mutlaka sayarak yapın, azalmasın. Çiçeğimizin yaprakları düzgün duracak. üç tane çektim baş kısımda olduğu için bir, iki, birbirine geçmeli bir şekilde durması için bu şekilde yaptığımızın arka tarafından alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sıramız oldu bakın. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. Kaydırma yaptım. bir, iki zincir çektim. İpim ayrıldı. Pardon, bir sökeyim. Tekrar alayım şurayı. bir, iki zincir çekiyorum. Kaydırma yapıyorum. Aynı yuvaya geldim. Kaydırmamı yaptım. Evet. Şimdi ikinci yaprağımız da hazır oldu. Aynı şekilde devam edeceğim şimdi. bir, iki, üç. Yapraklarımızı hep aynı şekilde örüyoruz. iki tane zincir çektim. iki, üç, dört ve beş yaptım. Şimdi bir tane kaldı burada. bir, iki, üç tane. Tekrar dönerek devam ediyorum. Bu kısmı beş sırayı örüp geliyorum. Şimdi bu yaprağımızı da bitirdim. Şurada bir tane kalmıştı. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. O yuvamıza batırıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir tane oldu. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şu yaprağın arkasına yapacağım. Şimdi iki tane. Bir, iki. İkinci kafesimi yaptım. Bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir, iki tane yaptım. Bir, iki, üç tane oldu. Şimdi beşe tamamlayacağız. Onu da şunun arkasında yapacağız. Bir, iki tane daha yaptım. Bir, iki, üç tane zincir çektim.
İki zincir çekiyorum yanındakine. Şimdi beş kafesimiz tekrar oldu. beş sıra sayarak bunu da bitirelim. beş sıramızı yaptık. bir, iki zincir çekiyoruz. Aşağı iniyoruz. Artık çiçeğimizin yapraklarını bitirdik. Aşağı inip ipimizi gizleyip silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Yalnız silikon tabancası buraya yetişmiyor. Video çektiğim yerde. Kabloyu aradım ama bulamadım bir türlü. O yüzden silikon tabancasıyla nereye silikon sıkacağınızı göstereceğim. Ama yapıştıramayacağım şu anda. Evet. Şöyle çiçeğimizi düzeltiyoruz. Ve şu kısma, bakın açılan kısma değil diğer kısma, şuraya silikon sıkıp üzerine şöyle bastırarak çiçeğimizi yapıştırıyoruz. Evet, gelincikli tokalarımız hazır dostlar. Deneyecek olanlar mutlaka bana yazsınlar. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Instagram'dan paylaşırsanız sizinle paylaşırım tekrar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.